Canım sıkıldı ha. Gitsem de eve bir yatsam artık. Sabahtan beri fakirin evini yapıyorum ya. Bir eşya istiyor. O kargoyla yolluyorum da. Allah kahretsin, şehre basacaklar. Bunlar ne? Allah, çok korkuyorum. Arkadaşlar yardım edin, çabuk yardım edin. Like'lara basın. Hayır. Hayır. Çok korkuyorum. Hayır baba. Babamı istiyorum lan. Bunlar ne? Ke- Sakin olmam lazım. Sakin olmam lazım. Allah, bunlar ne? Öncekiler benim başıma mı geldi? Kurt adam onun ağzına suyu salmadıydı, bağladıydı. Seni yiyeceğim bak ha. Suyu vermedin. Ama bunu bilmiyorum, bu sarı şey ne? Aha. Oğlum şehrin tepesinde ejderha var. Eğer biri kaçarsa hemen yakalayacak. Ama Ferdi dostumdu. Aha. Ferdi var orada, Ferdi. Beni koru yerim. Ferdi. Başka kim var ki anam? Çok korkuyorum ya. Bunlar ne Allah'ım? Of Allah'ım, kafayı yiyeceğim. Şehirdeki herkese saldırmasın bu. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Anam. Allah kahretsin. Kaç kaç kaç, ev, ev falan yansın bu ne ya Allah'ım, kaç. Kaç. Yakala şunu ejderha. Hayır, çekme beni, hayır. Hayır. Vuruyor lan. Ye şunu çabuk. Kusması lazım. Ferdi beni kurtar yeğenim. Sizi burada görüyorum. Uf. Tüküreceğim onu. Hayır. Uf, ayağım çok acıdı Ferdi. Ferdi'nin yanına gideceğim ya da apartmanlara gideyim. Gece oldu. Bütün yemekleri yiyeceğiz buradaki. Ne, ne diyorlar oğlum bunlar? Gel şuraya. Yapan. Ne diyor oğlum bunlar? Aç burayı, aç aç. İlk önce şu yeşil evden başlayalım. Oha. Kerem komiserin evini yediler ya. Öküzler vallahi. Benim evi kaçmam lazım buradan. Koş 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 koş. Bir daha kurt adama yakalanmayacağım. Ya da zengin eve mi girsem ki? Zenginin evinde bir şey vardır belki. Uf, çok korkuyorum ya. Gir çabuk eve. Oy. Of, çok da soğuk. Anam ev açık, kapı, kapı açık, kapı açık. Gir çabuk gir. Of. Vallahi çok korkuyorum. Bunlar ne dedi yere? Sabaha kadar hepsini alsınlar. Bütün her şeyi yerler bunlar sabaha kadar. Neyse yatalım. Sabahleyin biz patlatmadan bir kalkabilsek iyi olur inşallah. İnşallah şöyle bir yatıp kalksam. Of vallahi yoruldum ha. Şunlardan da korkuyorum ha. Çok tırsıyorum. Tırsıyorum arkadaşlar, tırsıyorum. Neyse yatalım şuraya.
Ne olmuş oğlum çatıma? Allah kahretsin, çatımı örtün lan geri manyaklar. Tuttu. Tuttu. Allah kahretsin, burada da suyu vereceğim mi ya? Ben buranın reisiyim. Yoksa üzümlü kek olarak giydiririm sana bunu. Allah kahretsin, bak üzümlü kek diyor ya. Şimdi, şimdi sinirlendim ha. Of, sinirlendim yemin ederim ya. Şimdi silahlarımı alıp sizin işinizi bitiririm ha. Kimse benim şehrimde artık sallayamaz bana. Ee, ne oldu lan? Oğlum, Allah'ım ne oluyor bana? Oğlum ne oldu bana? Aha, oğlum bana ne oldu? Of, Venom olacak gibi hissediyorum kendimi. Seni Venom yaparım bak deli olan. Benim ağzıma su ver çabuk. Of tamam vereceğim. Şaka lan şaka. Allah yine oldum. Aa, güzel. Şimdi silahlarımı almaya gideceğim. Evet, elbiselerimi giydim, eşyalarımı aldım, bir kovada su aldım. Şimdi onun ağzına su verip yapacağım. Sonra pe Ferdi'yi üstüne salıvereceğim. Evet, onun ağzını önünü kıracağım. Tamam geliyorum, sakın saldırma bana adamlar, tamam mı? Tamam dedi oğlan. Uf, Allah kahretsin, buraları yemişler. Dur bakayım şehirde nereler yediniz diye bakacağım. Çabuk ol, yoksa ejderhaya kaptırırım seni. Tamam baba, tamam tamam tamam. Anam kahretsin, benim benim çatıyı yediniz de belli de. Zengin evi de yemiş, karakolda yemişler. Fakirin evi de gelmiş. Allah'ım bu ne ya? Kerem komiserin zaten yendiydi. Tamam geliyorum, çabuk geliyorum. Şimdi pislik, neyse göstermem şu elimdekileri. Evet şöyle elimi şöyle yapayım ha. Geldim geldim ama beni çekmeniz lazım. Sen gel, çekerim ben seni. Allah çekiyor zaten. Anam bu ne? Kurt adam yapma bana bir şey. Yapmam koca oğlan, ağzıma gir. Allah kahretsin, bu ne ağzıyla kokuyor ya. Vallahi kokuyor bunun ağzı ya. Neyse şu suyu salıyorum. Sakın öbür gibi yapma. Tamam saldım suyu bakın. Geliyor su. Niye atıyorsun lan hain Adif? Ayvah. Ne oluyor lan buna? Şimdi işim bitti işte. Ne yapacağım bana? Gelme sakın ha. Allah ayağım acıdı. Sakın gelme, senin işini bitiririm. Gelme sakın. Ejderha ye şunu. Hayır, çekme beni. Çekme, hayır. Hayır. Üzümlü keke yolla. Allah uçuyorum resmen lan. Üzümlü kek, hoş geldiniz. Ona üzümlü kek diyor daha. Anam. Bana bir şey yapmayacaksın değil mi? Yaparsa senin ağzını bunu kırarım. Yapmayacağım. Ah. Alsan o zaman. Aa, yanıyorum patron.
Seni de yaptım. Biliyordum böyle yapacağını. Aa! Üzümünü kekiniz bastın. Aa! Evet. Parkur şeyim oğlum ben. Git sen yandan. Hepinizi öldürürüm lan. Ama şu ejderhayı biraz zor. Ferdi çabuk gidelim bir yere geliyorum. Sana yardım edemem Orhan. Çabuk git buradan. Ya. Evet. Elitrayla uçuyorum. Ferdi gideceğiz, hadi yürü. Hayır dostum, yardım edemem sana. Yürü. Aa, sağ ol Ferdi. Şimdi gel bakayım sen ejderha. Seni yiyeceğim. Sen öyle zannede dur. Aa. Başkan öldüreyim mi? Gebert onu. Gel bakayım. Al sana. Kaç. Allah. Aa. Evet. Evet, usul usul geliyor. O ateşini zor ya- yakarsın oğlum sen anca. Evet. Evet. Evet, yan bakalım ateşine sen de. Aa, başkan. Koru beni. Bu bana işlemiyor. Allah korusun. Gel buraya. Hayır, çekme beni. Aa. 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 Hayır. Gel buraya. Hayır. Senin ağzına da çabuk şöyle benzini at. Aa, suya düş. Düşmedi. Allah kahretsin. Şimdi sen de öyle olacaksın. Üzülme kek gibi olacaksın. Üzülme kek olacaksın. Geberirsin işte öyle. He? Ne oldu? Bana artık sallamayacağınız ha. Neyse. Aha. Bu şehrin tam göbeğine mi gidiyor? Ne oluyor bu? Lan ne yapacağız? Hayır. Hayır olamaz. Bas bas bas. Allah kahretsin, tahmin ettiğim gibi. Aa, bak. Bak, fayda etmiyor suyu. Evet. Allah kahretsin, tek tek konuşmam lazım. Ay. Ya. Şimdi Elitra'yla söndürmeye geliyorum. Dökemiyorum. Ah. Ah. Geliyor. Neyse arkadaşlar. Siz de kanalımıza like atmayı unutmayın. Buraları iyice bitirdim ben. Şimdi her yeri söndürdü, söndürüldü bak.
Şimdi arkadaşlar, şimdi ben bu şeyi düzenlemeye çalışacağım. Kerem komiserle haber vereceğim. Bir şeyler yapacağım. Şehirler, şehire gelsinler de yardım etsinler. Bana doğru demiyor muyum? Gelsinler yardım etsinler. Marketçiyle buradan görüşürüz belki. Siz de onları görmek istiyorsanız kanalımıza abone like atmayı unutmayın. Şimdi bunu, ay bak fakir bu evi görünce ne yapacak ki? Kerem komiser karakolu görünce kudurur valla. Neyse arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Sağdaki ve soldaki videolara tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.